Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda omnichain NFT'leri hakkında konuşmuştuk. Nasıl yapılacağını, nasıl bulabileceğinizi vesaire anlatmaya çalışmıştım. Onu da izlemediyseniz kanala girerek izleyebilirsiniz. Bugün onu daha iyi anlayabilmeniz için bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Burada Omnidoors NFT adında bir omnichain NFT'si var ve şu anda ücretsiz bir şekilde mintleniyor. Gördüğünüz gibi hesap tek tek her chain üzerinden ayrı ayrı paylaşarak bunları mintliyor. 34 dakika önce Ethereum üzerinden mintledi ve sold out oldu, yani tükendi. Sonrasında Fantom üzerinden de aynı şekilde paylaştı ve o da 10 dakika içinde tükendi. Şimdi işte BSC, Polygon vesaire bunların paylaşılmasını bekliyorum. Eğer paylaşırsa en azından alamasam bile size nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Bunun nasıl olacağını belki merak etmiş olabilirsiniz. Şimdi ben bekleyeyim. Eğer gelince videoyu tekrardan başlatırım. Evet arkadaşlar, şu anda bir tweet attı. Projenin yöneticisi herhalde. Kişi başı bir tane alınmasını istiyor sanırım. Çünkü öncekiler çok çabuk tükendi. Hemen insanlar girip alıyorlar. Yani bu projelerin işte bu tarz sıkıntıları olabilir. Çok çabuk davranmanız gerekiyor ve çabucak almanız gerekiyor. Yoksa başkaları tarafından alınıyor. Çünkü ucuz yani, hani hiçbir şey yok, sadece işlem ücreti ödüyorsunuz. Sadece Ethereum ağında 6 ile 20 dolar arasında bir gas fee var. O da Ethereum'un işlem ücretlerinin yüksek olmasından kaynaklanıyor. Ama onun dışında Polygon ağı, Fantom, aynı şekilde BSC ağında vesaire gas fee'ler de çok daha uygun. O yüzden çok çabuk tükeniyor. Hala beklemeye <laughs> devam edeceğim ben. Yine uzamaması için videoyu durduruyorum şu anda. De devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sonunda paylaştılar. Bayağıdır bekliyordum. Bu şekilde Arbitrum linki verdi şu anda. Buna tıklıyoruz. Bu yeni paylaşıldı. Umarım tükenmemiştir hemen. Tıkladıktan sonra evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bu projeyi örnek almayın siz. Ben sadece burada nasıl yapılacağını göstereyim. Çünkü yanlış linki veriyor, yanlış kontrat atmış. Bu şekilde bir kontrat atacaklar size, yani projedeki insanlar. Siz bunu dediğim gibi bu tarz projelere inanmayın ama ya da yani uğraşmayın bunlarla, gereksiz. Neyse, ben göstermek için size bunu şimdi göstereceğim. Bu şekilde bir kontrat adresi gönderecekler. Hangi ağsa artık bunu toplu olarak da gönderebiliyorlar. Tekli olarak da gönderebiliyorlar. Böyle bir şey karşınıza çıkacak. Burada şu anda Arbitrum chain'indeyiz. Bu Ethereum, Polygon vesaire değişebilir. Burada ama genel olarak hepsinde benzer şekilde yapılıyor. Aynı şekilde yapılıyor hatta. Buradan kontrat kısmına geliyoruz ve şu Write Contract'e tıklıyoruz. Ardından burada bağlamamız lazım. Cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. MetaMask'ı kullanıyorum ben. MetaMask bağlamamız gerekiyor. Burada MetaMask'a tıkladığımızda bu şekilde bir ekran çıktı. Umarım gözüküyordur videoda. Sonraki adım diyoruz ve bağla diyoruz cüzdanımızı. Bağlanıyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Buradan cüzdanımızın hangi ağ üzerinde olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki ağlarda bakın görüyorsunuz Ethereum, Fantom, Polygon, BSC, bu Arbitrum. Bunlardan Arbitrum'u tıklamamız gerekiyor. Bunların nasıl eklendiğini de eğer merak ediyorsanız onu da ekstra olarak gösterebilirim farklı bir videoda. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrardan basıyoruz ve bağlanıyoruz. Şu anda cüzdanımızı bağladık. Ardından şurada aşağıda mint kısmı var. Buraya ilk kısmına 0 yazıyoruz. Aşağısına da kaç tane alabileceğimiz, yani kaç tane mintlemek istiyorsak, kaç tane NFT mintlemek istiyorsak onu yazıyoruz. Bu projede az önce paylaşıldığı üzere bir tane alınabildiği için bir tane yapıyorum ve write diyorum. Bu şekilde bir ekran çıkıyor. Ve bekliyoruz. Sadece gaz ücreti ödenerek alınıyor normalde. Tükenmiş olabilir. Çünkü oyalandım birazcık. Hayır, tükenmemiş. Bu şekilde 0,1 diyor. Bunun isterseniz şeyine bakalım. Ne kadar ettiğine bakalım. Tabii ki bu şekilde öğrenemeyiz. Bir dakika arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani çok çok düşük fee'ler bunlar. Normalde Ethereum ağında biraz yüksek olabiliyor fee'ler. Onun dışındaki ağlarda gerçekten çok düşük ücretlere alabiliyorsunuz bunları. Bu şekilde normal şartlarda onayla deyip NFT'nizi alabiliyorsunuz. Ama ben şu anda zaten bu cüzdanı da yeni açtığım için içinde herhangi bir ücret yok, para yok. Şimdi reddet diyeceğim ben.
Evet, şimdi arkadaşlar çok fazla karışıklık oldu. Ben belki bunu keserim, bilmiyorum. Bunu tekrardan yaptım. Şimdi bu proje sahibi BSC üzerinden verdi. Binance'ın chain'i üzerinden verdi. Buna tıkladım. Ardından tıkladıktan sonra aynı şey işlemi tekrardan buradan gerçekleştirdim. MetaMask'ımı buraya bağladım. Ardından Mint yerine yine bir tane alacağım şey yapıp write dedim. Ve şöyle bir ekran çıktı karşıma. Sizde de aynı şekilde olacak bu. Ve burada işlem ücretini görüyorsunuz arkadaşlar. İşlem ücreti çok uygun. Yani 0005 BNB, yani 3 lira 30 kuruş falan. Bunu onayla dedikten sonra eğer şu an hesabımda para olsaydı ben onayla diyerek buradan NFT'yi alabilirdim. Ama şu an ben almayacağım. Zaten projede çok <laughs> saçma sapan bir proje. Bunu tamamıyla size gösterebilmek için açtım. Yani hiçbir şekilde bu projenin tutacağını vesaire düşünmüyorum. Yani belli de olmaz gerçi, bilmiyorum. Çok kesin bir şey söylemiyorum ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Siz bu şekilde Twitter'dan projeleri bulup takip ederek en azından şansınızı deneyebilirsiniz. Bu proje birazcık daha tabii ki acemice gördüm yani bu projeyi. Çok daha ileri vardır. Yani çok daha ileri olacaktır diye düşünüyorum ben. Şansınızı onlarda denemenizde de yine fayda olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Video birazcık karışık olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü bu videoları önceden düşünmeden direkt rastgele yani kafama esince alıp başlatıyorum kaydı, o şekilde çekiyorum. O yüzden biraz kötü olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Ama videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Ayrıca MetaMask'ın nasıl kullanılacağını bilmiyorsanız burada nftkaynak.com sitesi üzerinde paylaşılan yazıyı okuyabilirsiniz. MetaMask nasıl kurulur diye. Çünkü bu omnichain NFT'lerini alabilmeniz için MetaMask'ı kullanmasını bilmeniz gerekiyor ve bir MetaMask hesabına ihtiyacınız var. Bu yazı üzerinden bu adımları da tamamlayabilirsiniz. Lafı fazla uzatmayayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.